Siyaseti anlatacağım. Politikayı değil, siyaset. Önce size şunu söyleyelim. Siyaset Arapça bir kelime, anlamı insanlara doğru yolu gösterip yanlış yoldan uzak tutmaktır. Bunu anlatacağım size. Bugünün bildiğimiz politika değil. Her ne kadar bazı ülkelerde politikaya da siyaset diyorlarsa bile, evet de siyaset Arapça bir kelimesi, politika onun İngilizcesidir, olabilir. Fakat politikanın çıktığı coğrafyada politika onların yanında şuydu. Politika kendi hedeflerine göre her şey yapabilirsin. Kendi hedefine ulaşmak için her yol sana serbesttir. Politikanın anlamı odur. Politikada istediğin hedefe ulaşmak için her şey sana serbest. Yalandır, iftiradır, zulümdür, hırsızlıktır. Her şey sana serbest. Fakat İslamiyet'teki siyaset veya da biz ona siyase şer'iyye deriz. İslami siyaset nedir? İnsanlara önderlik edersin, insanları selamete götürürsün. Ondan dolayı biz diyoruz ki bütün peygamberler en büyük siyaset adamlarıydı. Politikacı demiyoruz. Peygamberler en büyük politika adamları, çünkü amaçları, hedefleri ve Allah'ın onları gönderme hikmeti insanlara doğru yolu göstermek, insanlara tehlikeyi de gösterip de uyarmaktır. Onları hikmetli bir şekilde, bilinçli bir şekilde, güzel bir şekilde selamete çekmektir. Bir anne evladını nasıl yavaş yavaş büyütüyorsa, bir peygamber de o şekilde, o hikmetle insanlara doğruyu, güzelliği anlatırdı. Peki size bir meseleyi anlatacağım. Kaç sene önce bu camide dört beş tane genç, e, bizim insanlarımız değildi. Bu memlekette doğmuş büyümüş veya da buraya gelmişler fakat sakalları da biraz vardı yani bir yirmi otuz santim sakalları da uzundu. Belki on sene var öyle tahmin ediyorum. Bir de seçim arefesi o ülke burada bir seçim vardı yani. Baktım onların elinde partilerin bildirileri falan vardır. Ben de zannettim ki onların desteklediği bir aday var. Dedim hayırdır, hangi adayınız var, kime oy vereceksiniz? Yo dedi, biz oy vermeyiz. Biz oy vermeye karşıyız. Hayırdır? Diyor biz dedik ki biz diyoruz ki seçime giden, oy veren bir adam kafir olur, dinden çıktı. Peki size bunu kim söyledi? Siz bunu nerede öğrendiniz? Efendim iki üç tane Suudi Arabistan'ın imamı, şimdi kendileri vefat etmiş. Onların eski müftüsü ve büyük alimi bunlar söylemiş. Bu imamlar bu kelimeyi söyleyecek kadar cahil değiller. Bunu da eminim, biliyorum yani. Fakat benim lafım onların aklına girmeyecekti. İnternete girdim, o hocaların fetvalarını buldum. Fetva tam tersi, öyle değil.
Fetva diyor ki eğer özellikle İslam coğrafyası olmayan coğrafyalarda eğer bir hükümet, bir iktidar Müslümanlara biraz faydalıysa, birisi de zararlıysa o ülkedeki Müslümanlar, Müslümanlara faydası olacak partiye oy vermeleri farzdır. Farza artık harami boş ver, farzdır, gideceksin. Hangi parti sana az zarar verecekse sen ona oy vereceksin. Hangi parti sana zarar verecekse ona oy vermeyeceksin. Çünkü sen sessiz kalırsan ben Müslümanlara hayatı zindan edeceğim diyen bir örgüt gelecek. Bu sefer sıkıntı çekersiniz. Mesela birçok Avrupa ülkesinde bazı örgütler var, partiler var. Ben diyor iktidara gelirsem başörtüsünü serbest kılacağım. Bana diyor fark etmez. Herkes kendi inancını istediği bir şekilde yaşasın. Peki başkası da diyor ki ben kesinlikle başörtüyü kabul etmem. Baş, başörtüsü takan bir bayanı işten de atarım, görevden de atarım. Peki biz hangisine oy vereceğiz? E, İslamiyet bize diyor ki size az zararlı olana oy verin. Bu iki noktayı öğrendikten sonra ben o hocaların fetvasını da buldum. Birkaç hafta sonra onlara verdim. Alın okuyayım ya, biz Arapça da bilmiyoruz dediler. Yani Arapçası da bilmez adam fakat kalkmış kendine e, hocalık yetkisini vermiş. Ben bunu helal yapacağım, bunu haram yapacağım, oy veren de kafir yapacağım. E dedim alın size biri tercüme etsin bakayım. Çünkü benim tercümemi de kabul etmeyeceksiniz. Öyle bir duruma geldik. Biz bunu niye söylüyoruz değerli cemaat? Biz Müslümanlar maalesef uzun bir zamandır, çok uzun bir zamandır İslamiyet'le yönetilmiyoruz. Bu bir gerçektir. Kaç yüz sene olmuş. Fakat ne hikmetse arada bir bizim Müslümanlarımız değişik değişik ülkelerde her seçim arefesinde yok efendim şu partiye oy vermek küfürdür, şu partiye oy vermek cennete gitmektir. Şu adamı desteklesen cehennemin dibine gidersen, şu adamı desteklemesen kesinlikle e, cennetin kokusunu almayacaksın. Buna benzer günlük davranışları dine bağlamaktır. Biz özet olarak şunu söylemeliyiz değerli cemaat. İmamları rahat bırakmamız lazım bir. İmamlara da şunu dememiz lazım. Ey imamlar! Geleceğiniz için Allah'ın dinini beş kuruşa satmayın. Siz Hazreti Resulullah'ı temsil eden insanlarsınız. O kürsüde oturan insanlarsınız. Peygamber Efendimiz ve onun sahabeleri nasıl İslamiyet'i hiç kimsenin hatırı için satmadılar, ucuza getirmediler. İki yüzlü insanlar olmadılar, sakın sakın. Dört günlük, dört günlük dünya hayatı için Allah'ın bu dinini küçültmeyin, aşağı çekmeyin, değersiz kılmayın. Söyleyebilecek bir hak varsa bu hakkı söyleyin. Hakkı söyleyecek gücünüz yoksa sessiz kalın, o kadar. Yanlışı söylemeyin.
Doğruyu söyleyecek gücünüz yoksa ahirette Allah hesap sormaz ama yanlışı, yalanı, iftirayı söylediğiniz zaman Allah hesap soracaktır. Ey kulum sen niye bunu söyledin? Kimse seni zorlamamıştı buna. Bunu da bilmemiz lazım. Biz Müslümanlar nerede yanlış yaparız? Bu son dönemlerde bazı ülkelerde camide, hutbede imam kalkıp bir politika eder, bir şey anlatır, bir, bir cemaate destek verir, cemaatin yarısı ona karşı çıkar. O hocalara da gerçekten üzülürüz. Yani siz Allah'ın dini niye bu kadar küçük düşürdünüz? Ve uzun bir zamandır büyük alimlerimizin bir uyarısı vardı. Ey dedi ki ey imamlar ve ey devletler, camileri, hutbeleri, minberleri, mihrapları kendi politikanıza alet etmeyin. Gün gelecek insanlar bu politikadan dolayı camiden nefret edecek, hutbeyi bırakıp gidecek. İslam tarihinde bu kadar olaylar olmamıştı. Kötü yöneticiler vardı ama hutbede imamlar mümkün olduğu kadar nadir, fakat mümkün olduğu kadar genellikle hutbeleri sakin, güzel, tarafsız bir şekilde anlatıyorlardı. Ama bugün öyle bir durum olmuş. Hutbede imam sanki bir partinin lideridir gibi öyle bir konuşma yapar, cemaatin yarısı camiden çıkar. Bu kadar hutbeleri ve Resulullah'ın o makamını değersiz kılma gerçekten zulümdür, haksızlıktır. Buna dikkat edelim. Ey imamlar, siyaset üstü olun, politika üstü olun. Amacınız hakkı savunmak olsun, insanları savunmak değil. Bizim şöyle bir yanlışımız vardır. Biz insanları sürekli savunuyoruz. İslamiyet bize diyor ki insanları savunmayın. Diyor ki düşünceyi savunun, fikri savunun, sizin bir kriteriniz olsun. Yani mesela zengin bir adamı savunsan başkadır, parayı savunsan başkadır. Parayı savunsan bu para kimin yanında olursa onun yanına gidersin, sorun değildir. Fakat şu adam zengindir diye ben onun yanına gideceğim ve demiyorsan ben para için yanındayım, sadece onun şahsı içindir. Yarın öbür gün bu adam fakir olacaktır, ne yapacaksın? Ortada kalırsın. Bizim görevimiz de düşüncelere sahip olmaktır. Mesela bugün birçok cemaat vardı, birçok devlette. Bazı örgütleri, bazı partileri, bazı insanları savunmuşlardı zamanında. Şimdi offside'a girmişler. Aa, nasıl oldu şimdi? E oldu işte. E eskiden böyle değildi. Eskiden de böyleydi. Fakat o zaman görmek istememiştiniz. Sizin bir kriteriniz olsun. Söyleyin ki kim adilse ben onu savunacağım. Kim merhametliyse onu savunacağım. Sen merhameti savun, sen adaleti savun, sen eşitliği savun, sen özgürlüğü savun. Sen insan hakkı, kul hakkı, din hakkı, sen bunu savun. İnsanların boyuna, pozuna, şekline bakma. Ama maalesef biz İslamiyet'i bu kadar küçük düşürdük. Bir şey daha çıkmış bazı insanlarımız, bir de küçük yaşlar maşallah, dini bilgiler yok. Efendim seçime girsen kafirdir. Herkes diyor ki maşallah ne kadar güzel söyledi. Hangi ayete göre ben kafir oldum? Bir söyleyin bakayım.
Seçimlerde kim bana demiş ki sen İslamiyet'i mi istiyorsun, küfürü mü istiyorsun? Öyle bir, bir kanun yok, öyle bir seçim bir kere önümüze daha gelmemiş. Sizin vergi bu kadar mı olsun, bu kadar mı olsun? Hakkınız bu kadar mı olsun, bu kadar mı olsun? altmış yaşında mı emekli olun yoksa altmış beş yaşında? Budur. Mesela yaşadığımız ülkede buna benzer seçimler geliyor. Efendim bir parti diyor ki şehirler arası ve şehire girme çıkmada ben parayı kaldıracağım. Biri diyor ki yok ben daha fazla getireceğim. Mesela burada Yeşiller diye bir parti vardır. Yani bizim yaşadığımız bu şehrin yarısını bisiklet yolu yaptılar, öyle değil mi? Öyledir. Parkları kaldırdılar, bisikletleri getirdiler. Bazılarımız oy verdik tamam olsun. Bazıları diyor ki ya benim arabam var, ben bisikleti süremem. Bunu yapmayın. Seçim budur. Seçim sen Müslüman mısın, kafirsin değil. İslamiyet'i bu kadar ucuza getirmeyin. Bu bir. Bir şey daha size söyleyeceğim ve ister siz ister bizi takip eden dinleyen kardeşlerimiz keşke kendi görüşleri de bize söyleseler. Önünüze dört tane seçim gel, dört seçenek, dört tane lider. Size dörtünü de söyleyeceğim, ondan sonra seçim sizde. Bir yönetici kendisi dindar, halkını da imanlı bir şekilde, güzel bir şekilde yönetir. Bu bir. Kendisi de dürüst, dürüst bir şekilde, samimi bir şekilde, merhametli bir şekilde halkını idare eder. Bu bir. İkincisi kendisi iyi, namazında, niyazında, fakat halktan haberi yok. Din mi gitmiş, iman mı gitmiş, para mı gitmiş, şeref mi gitmiş, umurlarında değil. Bu ikincisi. Üçüncüsü kendisi namaz kılmıyor. Oruç da tutmaz ama gözü açık, halkını iyi bir şekilde yönetiyor. Diyor ki sizin dininizle, imanınızla ben karışmam. Siz de benim namazıma karışmayın ama kimsenin hakkını yedirmem kimseye. Herkese ben sahip çıkacağım. Kanunlar neyse onu uygulayacağım. Bu da üçüncüsü. Dördüncüsü de kendisi de kötü, yönetimi de kötü. İlk artık dört tane seçenek. Biz Müslümanlar normalde hangisini seçmeliyiz? Allah'tan korkan ve bizi de iyi bir şekilde yöneten, bu birinci hedefimiz. Peki bu yoksa, öyle bir zamanda yaşadık, dini ve dünyası iyi olan bir adam bulamadım. Bitti, ölmüş, Allah rahmet eylesin. Arkada kalan üç seçenekten hangisini seçmeliyiz? Alimlerimiz bize diyor ki, halka faydası olanı seçin. Kendisi kendine kötü olsa bile sizin işiniz değildir. Adam namaz kılmamış, oruç tutmamış, benim umurumda değil. Gönlüm ister ki bu adam namaz kılsın ama onu, onun namaz kılmaması bana zararı yok. Fakat beni iyi bir şekilde idare ederse, benim hakkım yenmese, benim hakkımı kimse çalmasa tamamdır. Benim canım güvende olsun, dinim güvende olsun, özgürlüğüm güvende olsun. Evden çıkarken korkmadan dışarıya çıkacağım. Eşkıya gelmeyecek, soyguncu gelmeyecek, beni beni öldürmeyecek biri aileme el uzatmayacak. Bu güven varsa tamamdır.
Yani İslamiyet diyor ki birincisi yoksa şu adamı seçin. Kendisi kendine kötü olsa bile faydası size dokunanı seçin. Çünkü alimler diyor ki faydası kendisine olup da zararı size olan adamı seçmeyin. Faydası ona, adam namaz kılmış, oruç tutmuş, her sene hacca gidiyor, gece namazı kılıyor. Hatta tesbih namazı kılmış. Bu adamdan bana ne? Tesbih namazı kılsın. Fakat eğer benim hakkım yoksa korkudan evden çıkamıyorum. Çocuklar tehdit altında, şerefim tehdit altında, malım mülküm tehdit altında. Ben ne yapacağım bu adamla? Dolayısıyla bu şekilde bu meselelere bakalım. Bizim bazı hocalarımız efendim şu partiye oy verin. Ya hocalar bu lafı yapmayın. Çok kendinize güveniyorsanız meydana çıkın. İyi bir İslam'ı yaşayın ve yaşatın, ondan sonra konuşun, size bize oy verin. Başkalara avcı olmayın. Avcı olmak yakışmaz. Ve da av tutan o şeyler olmayın. Sizin bir projeniz varsa kardeşim bizim projemiz bu. Aksi takdirde bugün savunduğunuz insanlara yarın sırtınızı çevireceksiniz. Çünkü siz insanları savundunuz. İslamiyet bize diyor ki insanları savunmayın. İslamiyet bize diyor ki fikirleri savunun, düşünceleri savunun. O zaman fark etmez kim gelmiş, hiç de umurumda değil. Bana özgürlük hakkımı versinler. Can güvenliğim olsun, mal güvenliğim olsun, inanç özgürlüğüm olsun. Siyah mı gelmiş, beyaz mı gelmiş fark etmez. Ama ben kişiye, kendi düşüncemi bir kişiye bağlasam yarın öbür gün offside'a kalırım. E ne oldu? Ola eskiden böyle değildi. İslamiyet o kadar ucuz değil. O kadar bölünmeyin birbirlerinize, o kadar bölmeyin, parçalamayın, birbirlerinize düşman olmayın. Sakin olun. Bu seçim meselesi Avrupa'dan çıkmış. Avrupa'daki seçimler inan ki partiler birbirlerine çiçek dağıtıyorlar. Bak Oslo'da yaşayan bizim Müslümanlar, lafımı dinleyen, işitenler. Bak bize yüz metre uzakta seçim esna, seçim şeyleri vardı seçim zamanında. altı yedi tane parti yan yana büfe kuruyorlar. Sabahleyin gelirdik, onların yanında geçiyorduk. Biri sana bir gül ısmarlar, biri bir balon, biri bir kahve, biri bir çay. O kadar. İlk önce de onlar birbirlerine selam veriyorlardı. Ya bizim memleketlerde bu yok. Birbirlerine saldırıp öldürüyoruz birbirlerimizi. Seçimin çıktığı coğrafya adamlar seçimleri bu şekilde yapar. Bizde kıyamet kopmuş. Her seçimde insanları öldürüyoruz, birbirlerimizi yakıyoruz, birbirlerimizi cehennem dibine sokuyoruz. Lütfen bunu yapmayalım. Dünyanın sonu değildir. İyiler gelsin, iyiler bizi yönetsin. Bunu söyleyelim. Cenab-ı Allah da bize hak yolu nasip etsin. Bu lafım da yarın öbür gün eğer bu söylediğim laflardan bir yanlış varsa tövbe etmeye de hazırım değerli cemaat. Ama şimdiye kadar söylediğim kelimeler inanç olarak doğru bulduğum kelimeleri söylemişim.
Ve bu kelimelerle de Allah'ın huzuruna çıkmaya da hazırım. Ama yarın öbür gün eğer bir yerde ben yanlış söyledim farkına varsam tövbe etmeye de hazırım. Bunu da o şekilde söyleyelim. Fakat değil ki bu kelimeyi söyledim boşta efendim. Yok. Bu kelime inanarak, okuyarak, araştırarak bu noktaya vardım. Yarın öbür gün yanlış olduğumu tespit edersem de tövbeye etmeye de hazırım. Allah Azze ve Celle de bize hak yolu nasip etsin ve haktan da bizi ayırmasın. Allah Azze ve Celle cümlemize güzel günleri nasip etsin, iyi gelecekleri nasip etsin. Sıhhat ve afiyeti versin. Hakkı gören, hakkın peşinde yürüyen insanlarda eylesin. Yanlışı görüp de yanlıştan uzak duran insanlardan eylesin. Ve selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.